Arkadaki bilgi panosuna baktığınız zaman milattan önce 10.400, günümüzden yaklaşık 12.400 yıl önce. Aslında hep bu kıyas bana göre yanlış ama Göbekli Tepe'den önce bizim Diyarbakır Bismil'de yerleşik hayat vardı. Arkanızdaki duran Körtik Tepe'nin orada yerleşim yerinde ortaya çıkan, taşlardan ortaya çıkan ve hoca tarafından birebir replikası yapılan konut. Bu konutun en büyük özelliği yarım metre toprağın altına taş seviye üzerine daha sonra dal, sal ve çamurlarla, şimdiki bizim dönemimizdeki ısıtma yalıtma sistemini düşünün. Onun gibi böyle bir konut tipi var ve bundan çok sayıda vardı. Çukur tavanlı evler bunlara diyoruz. Ayrıca bunların en büyük özelliği ne? Siirt Güsirhöyük'te bulundu, Çayönü'nde var, Körtiktepe'de var. Milattan önce yani PPNA dediğimiz Neolitik dönemin daha taş dönemine ait yapılarda bunlara ölüm ve yaşam evleri deniliyor. Yani bir ölü olduğu zaman o aileye ya da o kabileye mensup bu tavanın altına gömülüyor, üzeri kapatılıyor ve onunla beraber yaşanılıyor. Daha o zaman da mezar kültürü diye bir şey yok.
Bu Neolitik dönem.
Neolitik dönem, 10.400 zaten ve Neolitik.
Ona ne diyorduk o mezarlara?
Yaşam ve ölüm evleri diyoruz. Bu tavana mezarlar gömülüyor. Daha sonra mezar kültürü gelişmeye başlıyor 2000, 3000, 4000 yıl sonra. Dediğim gibi Körtik'in en büyük özelliği, Sayın Bakanımız da söyledi, figürlü taş plakalarımız var. Üzerinde o dönemde belki o hayvan vardı. Köpek ya da keçi başlı arı gövdeli fantastik yaratık diyoruz. Ve biz bunu şu anda Diyarbakır Müzesi'nin resmi logosu bu taş üzerindeki figürü kullanıyoruz. En büyük özelliklerin bir tanesi taş kaplarıdır. Oradaki sanat, estetik, oradaki o muazzam kompozisyonu biraz sonra göreceksiniz. Buyurun, buyurun Sayın Bakanım.
Bir şey daha özür dilerim. Bu tabii o sanat formu, tecrit yeteneği, soyutlama yeteneği, kabiliyeti ve inanç henüz insanların yemeklerini pişirmeden yedikleri bir dönemdir. Daha insanlar yemek pişirmeye başlamamış. Dikkatinizi çekiyorum. Yani yemek pişmesi şey yok. Avcılık, toplayıcılık bildiğiniz Neolitik şey yok.
Neolitik, aynen.
Ateş yok.
Ama hayır, ateş vardır da ama
Ateş var da pişirmeye başlamamış.
Ateşi kullanma yok.
yemeklerini pişirerek yemiyor.
Yemekte kullanma.
Alıyor işte neyse topluyor, şey yapıyor, yiyor. Ama bu insanın bir öte dünya inancı var. Bu çok önemli. Öte dünya inancı var. İki, Bir soyutlama kabiliyeti var. Sanat var. Bu şimdi figürü göreceğiz. Taşın kendisi burada. O taşlardan birçok var. Bize müdür bey gösterecek onları. O taşın, yani o figürün tasarlanması, onun kullanılması çok başka bir şey. O yok olmaz. Yani öyle 8-10 bin senede öyle bir biyolojik form yok olmaz. Yani o tasarlanmış bir şey. Her neyse bir şey o günkü şey tasarlamışlar. Başı, keçi başı. Şimdi yani görünebiliyor net.
Arı.
Gövde arı gövdesi. Ve bunlar şeylerden çıkıyor. Evlerden, mezarlardan çıkıyor.
Evet.
Bu çok çok önemli bir şey. Ve bu günümüzden, yani milattan 10.400 yıl önce, yani günümüzden 12.500 sene önce olan bir şey. 12.500 sene. Onun için ya buranın önemi, bu Körtik Tepe'nin önemi burada.